Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dandy's World oynuyorum. Evet arkadaşlar, son zamanlarda Roblox kapandı Türkiye'de. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ve ben e, V P N'le açtım. Quack V P N tercih ederim ve şimdi de Dandy's World oynuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi önce ilk, ilk olarak hemen grup kuralım. Evet arkadaşlar, normal run için. Hemen şuraya geçelim. Önümüzü dönelim ve
Abla.
normal run için A B C yazalım. Böylece insanlar, yani arkadaşlarımız bizi görecek ve yanımıza dizilecekler. Bu kız Gabi gibi. Herkes gelebilir. Hertun. Evet arkadaşlar, ee, şu anlık iki kişiyiz. Ama bunun artacağını düşünüyorum. Normal run için A B C. E, kimse gelmedi. Hocam biz daha iyiyiz, bize gelin. Ya inanamıyorum ya. Aa bak geliyorlar. Evet şu an A B C yazıyoruz. Evet bu kadar kişi yetti abi, yetti. Gidiyoruz.
İlla mı?
Gelin, gelin, herkes gelsin. Gelin, niye gelmiyorsunuz? Gel, gel, gel.
Abla hangisi Lili Lila?
Gel, gel hadi gel, gel.
Abla hangisi Lili Lila?
Ha sağ olun. <clears throat> Evet.
Bak bunda.
Hayır o değil. Lili lila lila bu.
Ama bunda ama bunda Naruto işareti var.
Ama o değil bu. Evet. Evet arkadaşlar, e, şimdi Dandy's World'la başlıyoruz. Umarım çok kötü bir şey olmaz. Evet, V P N'e girdim. Ve arkadaşlar sizi gerçekten özledim. Uzun zamandır video çekmedim. Şimdi çekiyorum. Evet. Kardeşim de var. Oturuyor şu anda ama gelmiyor. Evet. Welcome to Dandy's World.
Evet. Tunumuzu seçiyoruz. Tunumuz Poppy çünkü yeni başladık. Arkadaşlar yanımızda Poppy. bir, iki, üç. Benle beraber dört Poppy. bir Cici. Bir de Connie var. Bir de Tisha var arkadaşlar. Umarım yukarıya, yani umarım aşağıya gidebiliriz. Evet arkadaşlar, başladık. Okulda Dandy's World'de deyip duruyorlardı. İşte karşınızda Dandy's World. Arkadaşlar umarım gidebiliriz. Çok profesyonel sayılmam. Ee, yeni başladım çünkü. Ama eminim çünkü ben bu oyunu biliyordum arkadaşlar. Şimdi başladık.
Makyajımızı bak
Twisted'lardan kaçacağız. Yatta varmış.
arkadaşlar.
Kaçın kaçın kaçın, durmayın. Evet söyle anne.
Arkadaşlar, ben bir tane oyundan kız yaptım. Çok güzel bir tane kedili kız. Onun makyajını silip yeniden makyaj yaptım.
Evet arkadaşlar, Ayda e, güzellik oyunu oynuyormuş galiba. Şu an Twisted'lar beni görmedi.
Görmüyor musun senin eski oyunun?
Evet, benim eski oyunum çok bebekken oynadı. Şu an kimse yok ve çok şanslıyım, yanımda bandaj var. Evet, dikkatli bir şekilde. Allah. Ay yata geldi, yata geldi. Yata geldi, yata geldi, yata geldi, yata geldi. Aa, Twisted Kozmo'ymuş. Hayır, hayır, hayır. Kozmo şaka. Göremedim. Tape, kapsül sakızlar. İşte bu benimki. Allah. Tamam, dikkat, dikkat, dikkat. Oha, ne oldu? Kozmo neyin kafası? Hı. Aceleye gerek yok.
Arkadaşlar, siz bunu hiç bilmiyorsunuz. Ben
Kim öldü?
güzellik oyunlarında çok kusursuzum herkese.
Evet arkadaşlar, e, Cici dışında hepimiz e, buradayız. Rahat. Oha. O üç Poppy ölmüş mü? Ne varmış?
Çikolata barı varmış da bu seksen sekiz band, benim seksen sekiz. Pop alma kırk. Ben bu bandı saklayacağım. Evet arkadaşlar. E, şimdi Dandy'nin dünyası, e, Dandy'nin dü- dükkanı kapandı. Staminam yüzde elli. Full staminam var. Bu. Bu. Korktum yani. Aa. Evet arkadaşlar, şu an makine yok. Gidiyoruz. Bu sefer dikkat edelim. İki canım var. Tape bulduk. Şansa bak hemen. Skill check'imizi alalım. Güzel yapmaya çalışalım. Yanlış yaparsak şey gelir. Yanımızda Bradley var arka tarafta. Her an bir şey yapsak bizi duyabilir. Sen Allah, hayır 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 hayır. Tamam. Bradley ben Bradley Hayır, Bradley, beni, Bradley beni takip ediyor. Tüh be. Şöyle. Ah, göremez o. Tisha ne yaptı? Tisha ne yaptın? Kaçalım hemen. Tisha yüzünden bir kalbim gitti. Arya'nın kafası. Şu an canavar var mı diye bakıyorum. Canavarımız yok. Aa, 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 aa.
Şu sese bakın.
Olamaz. Ha, ve nokta Poppy'ye gidiyor. Yan tarafta Bradley var galiba. Şu an altmış bir tape, bir can var.
Şu an biz partiye gitmeyi düşünüyorum.
Evet, orada Bradley varmış.
Kızcağızı partiye götürdüm.
Protein çubuğu. Ha, Poppy. Ee, şu an şey nerede?
Beren. Neyin kafası Beren?
Aa, İkor. Tum.
Bir daha bütün kapsülleri açmayacağım. Evet. Kapsülden Roger çıktı. Böyle bir şey olmasını çok bekliyordum. Bir anda hemen alınca A kapsül. Yapmamış mı kimse? Tüh be. Sonra ben kaldım ben. Şimdi Roger çıkma. Ha tamam. Neyse, umarım çok kötü bir şey yapmam herhalde. Bizimkiler de aceleci çıktı hemen hepsi de. Ben yapayım ha. Daha bu oyunda yeni izledik. Ne yaptılar bize? Adamın konisi vardı. Ya o yapsaymış daha iyiydi de yok. Biz yapalım neyse, en azından ben de ikor alırım. Şu an kat ikideyiz. O o o o o o. Tam kimse yok. Bradley geldi. Bradley. Ben sonuçları hayatta kalan bir kat. dört twisted. üç eşya. iki makine kazandın. yirmi beş kor. F bana ne? Aa benim şey. Ya şu an çok sinirlendim. Ama neyse. Karakter alamayacağım galiba. Bütün karakterimi Cosmo ya da Sprout'a biriktireceğim. Ben de için A B C koş. Evet şu an ben de için A B C koş diyen bir yere gidiyorum. Aa, Babet var. Evet o bir sürü kişi. Allah, Babet gelemedi.
Kozmo. Hayır. Şu an çok üzgünüm. Ama e, fullüz şu an yani. Fullüz. Oley. Yippee. Evet arkadaşlar, Roblox'ta Y S B R Kua'ya, yani bana istek atıp beraber oyun oynayabiliriz isterseniz gelin. Evet, kaç olmuş şu an? Evet, kaç dakika çektim de bilmiyorum. Arkadaşlar bundan sonra galiba videoyu kapatırım. Scraps falan var işte. Skill check. Hepsi üç. Evet, başlıyoruz. Let's go to the world. Obviously happy than ever. Oh, let's go. Open.
Senin.
Açıl açıl. Açıl ustam açıl. Açıldı. Evet. Bant mıydı? Bant. Çıkarmaz. Üç tane stamina hızı. Saklanıyor mu herkes? O Boxton. Ama Boxton biraz hızlı olduğu için. Shrimpo beni mi gördü? Neyse Allah'tan. Shrimpo yavaş da. Kim öldü? Ha, kalp gitti. Kim gördü? Allah, Boxton geliyor. Boxton geliyor. Tamam. Kim gördü? Kim gördü?
Makine üçte dört. Elevator burada. Aa, oh! Hayır hayır hayır. Ya bunun beni hızlandırması gerekiyordu. Allah hayır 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 hayır. Oğlum yapsanıza makineyi. Ya ben inanamıyorum ya. Şirinpo da beni öldürecek zaten. Ha iyi. İyi sıyırdık. Oh korktum. İyiyiz. Şepop hava sistemi, hava sireni. Ben bir kalpliyim. Kesin başaramayacağım ya. Dandy'nin dükkanı kapansın gitsin. Oha üç kalp. Kaç kalp var senin iki? Senin de iki. Senin kırık kalp vardı zaten yani. Hadi umarım medkit. Gizli şeker. Tape, tape, tape. Arkadaşlar tape'leri Dandy'nin dükkanında kullanabiliyoruz. Tape'ler Dandy'nin dükkanında. O Razzle and Dazzle varmış. Nasıl geçelim onu? Şu an çok bir twisted görmedim. İyi, iyi o zaman.
Çok kötü.
Ah, kapsül, kapsül benim, kapsül benim. Allah kahretsin. Koş koş. Koş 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 koş. Bobet varmış. Evet ben şu an burada bekliyorum. Çünkü üçüncü arkadaşımız şey yapana kadar. Looney orada.
Başla başla.
Allah'tan ölmedik. Ama öyle de bilirdim ve altmış tane şeyim var. Umarım medkit. Ama medkit yüz band. Biraz daha mı aransam? Şu an Bobet'in de bir kalbi var. Benim de bir kalbim var. Evet, hemen girelim. Evet, bizimkileri bekliyoruz. Poppy. Scraps geldi. Kaç mıyız? Boxton. Hey Scraps. Really? O dayanıklı kalpli. Scraps bir kalpli, ben de bir kalpliyim. Umarım ben... Umarım Kozma buraya gelmez. Huh. Arkadaşlar Kozma her an gelebilir. Sadece iki kişi kaldığımıza göre yapabildiğim kadar iyi yapacağım. Kozma beni gördü mü oradan? Daha iyi yapmam lazım kor şeyini. Kim gördü? Kozma. Hı, göremedi. Kozma. Yetti artık.
Ama buraya geliyor. Ben de şunu bir tamamlayamadım ya. Kozmo gelecek diye. Scraps iyi orada kalsın. Allah korktum. Roger öldüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. İyi günler, sağ olun. Ama ondan önce size bir görüşürüz şeyi yapacağım. Ya Roger'a nasıl öldüm? Keşke almasaydım o tipi. Evet arkadaşlar, bizimle geldiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, sağ olun. Selam Boris. Selam Boris. Abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.